Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Müthiş bir konukla huzurlarınızdayım. Gençliği ve Ramazan'ı konuşacağız. Çok değerli hocamız, başkanlık vaizi, gençliğin abisi Fatih Tunç hocamla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa Hocam.
Nasılsınız hocam?
Hamdolsun, teşekkür ediyorum. Ben de çok mutlu oldum. Gerçekten çok güzel, sıcak, heyecanlı bir YouTube kanalına misafir olmaktan dolayı onur duydum, şeref duydum. Bu vesileyle sizin takipçilerinize de buradan selam göndermek istiyorum.
Çok sağ olun hocam.
Allah'ın selamı üzerine olsun efendim herkesin.
Hocam gençliği konuşacağız, Ramazan'ı konuşacağız. Neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Efendim aslında birbirini tamamlayan iki muhteşem kelime. Ramazan ve gençlik. İkisi de heyecan dolu. Ramazan heyecan, gençlik heyecan. İkisini birleştirirsek gerçekten memleketimiz için güzel neticeler alabileceğimiz iki güzel kavram, iki güzel kelime. Ramazan, e, malumunuz Rabbimizin emri içerisinde barındıran oruç ibadeti, içerisinde ibadetlerimiz, affın, mağfiretin sağanak sağanak yağdığı muhteşem bir ay gelecek. Ayak seslerini, seslerini Recep ve Şaban ayında duyduk. Ramazan'ın içerisine girmeye de ramak kaldı. Heyecanla içerisine gireceğiz inşallah. Bir de gençlerle beraber bunu buluşturduğumuz zaman, gençler bu Ramazan'ın farkına varıp e, idrak ettikleri zaman güzel bir netice olacak.
Elhamdülillah. Gençliğin heyecanıyla Ramazan'ın heyecanı birleşirse ne olur Fatih Hocam?
Efendim sorumluluk olur.
Allahu Ekber.
Şöyle söyleyelim, Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu sene Ramazan ayında e, belirlediği tema sorumluluk, değil mi? Gençlerle bu sorumluluk anlayışını Ramazan ayı içerisinde elde ettikleri zaman güzel olacak. Efendim, sorumluluk, heyecan, görev, hem Rabbini tanıma, kendini tanıma, çevreyi tanıma. En güzel neticeyi şu günlerde gençlerimizden biz bunu alabiliyoruz. Kapı kapı dolaşıp başkanlığımızın görevleriyle beraber ihtiyarlarımızın, yaşlılarımızın, büyüklerimizin, evlerinden çıkamayan, e, evlerinden mahrum kalanların yardımına koşuyor gençlerimiz. İşte bu artık bu yapılan işlerin, güzelliklerin sorumluluk bilinciyle beraber Ramazan'da harmanlandığı bir ay, ay olacak.
Hocam iyilik ne demek? İyilik.
Efendim bu sorumlulukla beraber ortaya çıkacak bir iyilik kavramı ortaya çıkacak. İyilik bizim kendimiz Rabbimize olan saygımızı, itaatimizi ortaya koyduğu gibi çevreye de olan e, duyarlılığımızı da hissettiren bir kavram. Tıpkı yani diğer hayvanlardan, böceklerden, çiçeklerden, ağaçlara olan iyilik. Sevgili Peygamberimizin bunlara dair pek çok hadisi var. Her şeye duyarlılık. Ama işin özü şudur. İyilik ber kavramından geliyor. Aynı benzer kavramlar. Yeryüzü demek, yeryüzüne kadar açılabilen bir yürek sevdasıdır bu. Haydi gençlerin içerisinde olduğu zaman bunun neticelerini biz alacağız inşallah.
İyilik yeryüzünde egemen olsun diye.
Kesinlikle. Zaten asıl olan nedir efendim? İyiliktir. İyilik eğer bir yerde görünmüyor, ihmal ediliyorsa kötülük vardır. İyilik o kadar genişletilmeli, yeryüzüne hakim olmalı ki kötülük yeryüzünde yer bulamamalı.
Hocam gençlerimize ne tavsiye etmek istersiniz?
Bu mübarek Ramazan ayında sorumluluk bilincini, iyilik kavramlarını kendi benliklerinde iyi inşa etmelerini istiyoruz, arz ediyoruz. Bu da nasıl geçecek? Nereden bu kaynaklanacak? Bunun menbaı neresi? Kur'an-ı Kerim.
Gençlerimiz biliyorum ki burada sizi dinleyen güzel gençlerimiz Kur'an-ı Kerim biliyorlardır. Ama bilmiyorlarsa vakit bulamamışlardır belki. İlk fırsatta ne yapacaklar? Kur'an-ı Kerim öğrenecekler. Kur'an-ı Kerim okuyacaklar. İbadet, sevap, her kelimesi, oradaki aksaklıklar okuyamamanın bile sevabı, iki defa sevap. Hep bunu Allah, sevgili Peygamberimiz bunu anlatmış bize. Öbür taraftan bir de anlamayla beraber imar, yaşantıya dönmesiyle birlikte e, güzel bir Ramazan ayı geçmiş olacak.
Çok teşekkür ederiz hocam. Zahmet verdik size. Son olarak ne söylemek istersiniz?
Efendim, ben çok mutlu oldum. Gerçekten sizin bu sevimli ailenize dahil olduğumdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Hayırlara vesile olsun. Ramazan ve gençlik güzel bir kavram. İkisi birbirini tamamlıyor. Her tarafı heyecan ve coşku. Biz ne diyoruz? Ortak bir ifademiz vardı. İyilik, güzellik ve gençlik.
Güzellik, gençlik.